Özellikle özel harekatçıların kapatılan okulları yeniden açılsın. En az 40 bin, 50 bin özel harekatçı yetiştirelim. Çok değerli hocalar var, özel harekatçı yetiştiren. Kısa sürede yetiştirirler. Devlet için bu çok güzel bir güvence bu.
Tabii, evet.
Yani tecrübesiz insan ama mesela köyde 2-3 tane özel harekatçı oluyor. Ya diyor köyde özel harekatçı varmış diyorlar. PKK gitmiyor.
Evet.
Gitmesi demek mutlaka telef olacak demektir.
Evet.
Felç oluyor onlar gördüler miydi ya? Özel harekatçıya da Allah özel bir kabiliyet, yetenek veriyor.
Evet. Maşallah.
Kulaklarını tutup enselerine çöküyorlar. Ördek gibi hepsini yakalıyorlar.
Evet.
Canlı canlı. Kulaklarını tutup getiriyorlar yani. Buna ağırlık verilmesi gerekiyor. Ben anlayamıyorum özel harekatçı. Kardeşim eğitilir. Zamanla bir kere bir kabadayılık yaptı özel harekatçı birkaç kişi. Oradan huylandılar.
Evet.
Ya konuşabilir 3-5 kişinin sözüne niye etkileniyorsunuz? İşte Ankara'ya yürürüz falan dediler. Ya kızmış söylemiş olabilir. Kabadayılık yapmış olabilir. Önemli değil ki ya. Sen saygısızlığı bırak dersin, nezaketli konuş dersin, biter.
Evet.
Yani birçok insan bunu söyleyebiliyor. Devlet memuru halktan da isyan ediyor işte kendimi yakacağım diyor bilmem ne. Yani cinnet halinde oluyor. Abuk subuk konuşabiliyor. Ciddiye almak doğru olmaz bunu.
Evet.
Mesela Cemil Bayık'la gelip röportaj yapıyor. Adamın en az 100-150 tane şeyi var yani icraatı var.
Evet.
Bombalamış, yakmış, yıkmış yani. Acayip hürmet ediyorlar ya. Abdullah Öcalan'dan eskiden röportaj yaparlardı. El pençe divan.
Evet.
Başkanım, başkanım, başkanım. Başkanın kadar tepene taş düşsün. Ya düşmesin diyeyim. Allah sana hidayet versin. Akla bak ya.